Merhaba arkadaşlar. Şimdi size şurada yeni yan sürgünler üzerinde meyve gözelerini göstereceğim. Bakın şu sürgünümüz şu şekilde bu sene Mart ayından sonra uzamış. Şu sürgün de öyle, bu da öyle. Bakın şu öyle, bu öyle, bu öyle. Genç bir dal bu. Çok miktarda yeni yan sürgün vermiş. Bizim bu bölgede gelenek olarak bunlara kızıl ışka derler ve keserler bunları. Çok yanlıştır. Meyveler bunda. Bakın şu meyve gözesi. Şu. Şu meyve gözesi. Şu meyve gözesi. Gelelim burada bak şu meyve gözesi. Şu meyve gözesi. Şu meyve gözesi. Bakın şu meyve gözesi, yani dişi çiçek gözesi. Şu dişi çiçek, bu dişi çiçek, dişi çiçek, dişi çiçek gözesi. Bunları kesince de fındığı nereden alacaksınız? Bu yeni sürgünleri kesmeyin arkadaşlar. Bakın. Ne kadar yeni sürgününüz var o kadar fındığınız olur. Şunlar hep meyve gözeleri bakın. Gelelim buraya, şu küçük sürgün. Bir, iki tane meyve gözesi var. Şurada bak çok kısa. Şurada 1,5-2 santim meyve gözesi var. Şurada 1, 2, 3 tane meyve gözesi var. Bakın 1, 2, 3. Şurada 1, 2, 3 tane meyve gözesi var. <clears throat> Meyve gözelerine bakarak budama yapılır ve kesinlikle yeni sürgünler kesilmez. Bakın şu 2 yaşında bir yan sürgün. Şurada bir meyve gözesi, şurada bir meyve gözesi var. Bu sürgün gözesi, şu sürgün gözesi ama şu meyve gözesi. Bunları kesmeyin, yıpratmayın. Fındık toplarken bunların gözelerinin parçalanmasına izin vermeyin. Bakın şurada yine bir yeni yan sürgün var. Bu daha yaşını doldurmadı. Bakın iki tane meyve gözemiz var. Belki bir tane de ucunda vardır. İşte bir tane de şurada var. Bakın şunlar hep meyve gözeleri. Şu karanfil açmış bakın. Ya da orada başka bir leke oluşmuş. Şimdi şurada bakın yeni sürgün. Bu şu kısalar hep yeni sürgün bakın. Kısa ama onlar birer sürgün. Bunların hepsinde meyve gözeleri var. O meyve gözelerini koruyarak budama yapacağız arkadaşlar. Hepinize bol ürünler.